Bugün çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Deprem. altı Şubat iki bin yirmi üçte meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımızı rahmetle anıyoruz.
Binlerce insanımızı kaybettik, yüz binlerce insan evsiz kaldı, şehirlerimiz enkaza döndü. Ama unutmamalıyız ki onların anısını yaşatmamızın en önemli yolu gelecekte benzer felaketlerde daha bilinçli ve hazırlıklı olmaktır.
Bu video hem depremde kaybettiklerimizi anmak hem de deprem hakkında farkındalık yaratmak için hazırlandı. Unutma, deprem bilinci bir gün değil her gün önemlidir.
Bugün altı Şubat depremlerinde kaybettiklerimizi anarken aynı zamanda daha bilinçli bir toplum olma yolunda adımlar atmamız gerektiğini de unutmamalıyız.
Deprem konusunda bilgili olmak, hazırlıklı olmak ve önlem almak hepimizin sorumluluğu.
Lütfen bu bilgileri sevdiklerinizle paylaşın. Deprem bilincini arttırmak için küçük de olsa bir adım atın.
Kaybettiklerimizi unutmayacağız ve bir daha böyle acılar yaşamamak için daha bilinçli olacağız. Saygıyla anıyoruz, unutmuyoruz.
Biz düşündük ki çocukların daha dikkatini çekecek ve korkutmadan bilinçlendirecek bir anlatım oluşturmak istedik.
Depreme en hazırlıklı nasıl olabiliriz? Ama bu videoyu sıkıcı bir ders gibi değil de birlikte öğrenerek ve eğlenerek yapacağız.